Merhabalar, Jainam Software e, anlatım videosuna hoş geldiniz. Jainam Software bir mikrofinans uygulamasıdır. Mobil uygulaması bulunur, web arayüzü bulunur ve tüm işlemlerinizi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Daha önce tüm buradaki sekmeleri sizlere anlatmıştım. Kişisel e, ayarlarımızı yaptığımız, dışarıya aktarabildiğimiz kısım, müşteri kısmı, veri ambarı kısmı, yine defter, muhasebe, koleksiyon raporu, durum raporu, detay raporu, grup yönetimi ve iş özeti kısmını sizlere anlatmıştım. Şimdi sırada e, bir ana merkez, şirketin bir ana merkezini e, oluşturup diğer tüm şirketlerimizi, alt şirketleri ya da şubeleri bu şirkete bağlayabileceğimiz kısımdayım. E, buradan mevcut şirket, şirket adı, şirket kısa adı deyip e, şubelerinizi yapabilirsiniz. Aynı zamanda burada listeye belge ekleyebilirsiniz. Burada bir sürü belge tipi bulunuyor. Evlilik sertifikasından tutun, gelir vergisi beyannamesi yanında kredi puanı raporu, araç tescil belgesi, mülk tescili, eğitim sertifikası, eş rızası, maaş bordrosu, ikamet kanıtı, çalışan kimliği kanıtı, bir sürü belge var. Bu belgeleri isteyebilirsiniz, ekleyebilirsiniz, silebilirsiniz. Aynı zamanda şube hiyerarşisi kurabilirsiniz burada. Henüz e, oluşturmadığımız için burada yok. Fakat siz çok kolay bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Müşteri grubu listesi kısmından müşteri gruplarınızı e, atayabilir, onlara yeni teklifler oluşturabilir, farklı gruplara bölebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Baskı şablonu kısmından çıktılarınızın, çıktılarınızın belli bir şablonda çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ee, örneğin kriz, kredi e, baskısı alacaksınız ya da depozito baskısı, bunu çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Önceden hazırlanmış ayarlamalar var burada. Örneğin şu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Bu şablonları düzenleyebilirsiniz. Yine e-posta kısmında e, kredi ek bilgi gerekli otomatik e-postası örneğin ya da para yatırma süresi hatırlatma. Burada bunun e, e-posta şablonunu çok kolay bir şekilde oluşturabilirsiniz. Cihaz kaydı kısmından e, cihaz kaydedebilir, silebilir veya güncelleyebilirsiniz. Ayarlar kısmından yine borç verme, S M S hizmeti, e-posta hizmeti, genel ayarlar, e, yazdırma ayarları, depozito, görünürlük, kredi bürosu ayarlarınızı çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Yine bunları örneğin kredi numarasını değiştireceksiniz, krediyi kapatacaksınız, para yatırma numarasını değiştireceksiniz. Yine bunları buradan çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ve ürün şeması.
Aylık, yıllık, günlük yapabilirsiniz. Faiz oranı, şema adı, e, ana paradan faiz keselim, faizi nasıl yapacağınızı yine buradan çok kolay bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Burada stok kısmı var. Buradan stok oluşturduktan sonra satışlarda otomatik olarak düşecek ve siz stoğunuzu kolay bir şekilde takip edebileceksiniz. İnsan kaynakları yönetimi yine çok detaylı Jainam Software'de. Çalışan temsilci giriş formunda isim, soy ismi gibi çok basit bilgilerin yanı sıra burada izin günleri, acente komisyonu gibi, yönetici izni verip vermeme gibi birçok e, kontrolü sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda nereye, hangi personel ne kadar erişim sağlayacak bu yazılım içerisinde bunu ayarlayabilirsiniz. Maaş ödemesi kısmından maaşları, e, ayın hangi günde kime ne kadar maaş verdiğinizi hesaplayıp kolay bir şekilde bunları görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda izin vermek için hemen burada e, hasta, gündelik ya da annelik, babalık, evden çalışma gibi çeşitli izin kısımlarına bir detay da ekleyerek tarih seçip izin verebilirsiniz. Yine burada tatil listesini görüntüleyebilirsiniz ve denetim günlüğü, yani e, kim ne yapmış şeklinde. Burada bir iş analizi kısmı, kısmı var. Burada trend analizi, örneğin hangi ürünleriniz satılıyor, hangi ürünlerinize ta talebe, talep var. Bunları görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda oran analizi yapabilir ya da tahmine dayalı analiz yapabilirsiniz. Burada yardım sekmesinde destek ticket'ı oluşturabilir, destek bileti ya da sıkça sorulan soruları cevap bulabilir ya da buradan YouTube kanalına gidebilir, e, Jainam Software'in ve bunların hepsini e, kullanarak detaylı destek sağlayabilirsiniz. Jainam Software bir mikrofinans uygulaması. Mobil uygulaması bulunuyor, e, web arayüzü bulunuyor. Çok kolay bir şekilde Türkçeleştirilebiliyor. Mikrofinans alanında çalışan herkes için e, çok iyi çözümleri olan bir uygulama. Hepinize tavsiye ederim.